Merhabalar sevgili balık burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili balıklar. Ben bugün sizin için kahve falı bakacağım. Evet, her zamanki gibi kahvemi içtim. Fincanımı sizin niyetinize kapattım. Önce genel bir kahve falı yorumlayayım. Daha sonra da tarot kartlarıma bakacağım. Aşk hayatınıza, iş hayatınıza ayrı ayrı olmak üzere. Beni ilk defa izliyorsanız bu arada siz de hoş geldiniz kanalıma. Henüz abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videomu beğenip yorum yapıp beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, dileğinizi tutun, niyetinize odaklanın. Hazırsanız ben de kahve falınıza başlıyorum. Sevgili balık burçları, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum ve şöyle fincanımı açıyorum. Evet. Sizler de bir bakın, göz atın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, güzel bir isteğiniz, yani çok istediğiniz bir şey olabilir. Çok yakında. Sanki böyle artık hani ayağınızın önüne gelmiş, öyle diyeyim. Beklediğiniz bir kısmet olsun artık dediğiniz bir şey var. Ve ayağınızın önüne gelmiş, oldu olacak, öyle diyeyim. Bunu alın, kabul edin arkadaşlar. Şimdi şöyle bakalım. O kadar sevineceksiniz ki beşli bir vakitte sevineceksiniz. 5 gün veya 5 hafta veya önümüzdeki ayın beşli günleri de çok önemli bununla ilgili. Çok sevineceksiniz. Ayaklarınız adeta yerden kesilecek. Karşınızda çok egosu yüksek bir insan var. Kendi egosunu yükseltirken o böyle bir anda sizden gelecek güzel bir haberle o da şaşıracak. Şöyle söyleyeyim. Belki bu gelen haber sizin için yani bir başarı kazanmayla ilgili olabilir. Ya da rakiplerinizin önüne geçmekle ilgili olabilir. Bu herhangi bir konuda, iş hayatınızda ya da herhangi bir konuda. Ama oldukça karşınızda egosu yüksek bir insan bir anda egosunun düşeceğini görüyorum size gelen bu haberle. Şimdi evet arkadaşlar, sevdiğiniz insan olur, partneriniz olur veya aklınızda birisi olur. Onunla ilgili beklentileriniz var ve gerçekten çok normal beklentileriniz var. Diyorsunuz ki ya biraz daha böyle anlayışlı olsa, biraz daha olgun olsa, biraz daha bir şeylerin farkına varsa gibi. Hani çok fazla değil yani, beklediğiniz şeyler de çok büyük şeyler değil. Ama sevdiğiniz insanla ilgili bakın bu ara çok büyük beklentiler içine girmeyin. Gerçekten bu kişi biraz karmaşık hissettiği bir dönemde belki siz de kendinizi çekmek isteyeceksiniz. Ama o bu karmaşık hissettiği dönemi atlatacak. Atlatacak, aşacak ve siz de Bu konuyla alakalı sabırlı olduğunuzda sonunda aranızdaki durumları toparlayacaksınız. Evli olan bir balık burcuysanız eğer bu durum özellikle sizin için geçerli. Bir de böyle hane dışında çok konuşulan laflar, sözler gelebilir kulağınıza. K harfi, L harfi arkadaşlar isminde, soy isminde olan birisi çok konuşuyor şeklinde göründü. Ama bunlar kulağınıza gelir, duyarsınız diyor. Şimdi güzel güzel böyle yazılar var. Mesaj mı, mesajlaşma mı olacak? Yani konuşmalar var. Uzun uzun. Bakın çok güzel güzel, temiz temiz yazılar çıkmış. Karşılıklı konuşacaksınız birisiyle, beklediğiniz mesajlaşma, beklediğiniz konuşma yakında olacak. 1, 2, 3 kişi arkadaşlar bir yere gideceksiniz. Ya bir yola gidiyorsunuz ya da bir misafirliğe gidiyorsunuz ama hayırlı güzel bir kapıdan girdiğinizi görüyorum. Ailenizden birileri olabilir yanınızda ya da çok sevdiğiniz iki insan olabilir. Ve çok güzel, sevinçli bir durum olacak diyor. Yani gittiğiniz yerde hayırlar, güzellikler, hayırlı haberler var diyor sevgili balık burçları. Evet, şimdi arkadaşlar bir anahtar durumu var. Şimdi alım satım konusu söz konusuysa bir N harfi ve bir U harfi isminde soy isminde olan birisi sanki bu konuyla ilgili engel olmaya çalışıyor gibi bir şeyler ama bakın birdenbire o engel kalkacak. Yani bir kişi engeli var bu alım satım konusuyla ilgili. Ama bu kişi ya çekilecek ya vazgeçecek, bir inatlaşan birisi var çünkü inadından vazgeçebilir. Artık nasıl bir engel yapıyorsa bu durumda bu durum engelinden vazgeçecek arkadaşlar. Bir de bu aralar çok duygusal hissediyor olabilirsiniz ve yakın çevrenizdeki insanlara ya da sevdiğiniz bir insana çok ihtiyaç duyuyor olabilirsiniz. Bu da sizin aslında, yani sizin için böyle geçici bir dönem diyebilirim bununla ilgili. Ama gerçekten biraz böyle yalnız kalmayı istemiyorsunuz gibi gördüm. Daha çok sevdiğiniz insanları yanınızda istiyor olabilirsiniz. Gerçekten şu dönem yanınızda olan kişiler çok şanslı. Çünkü onları hayatınız boyunca belki yanınızda tutacaksınız. Yani bugün yanınızda olan kişi hayatınız boyunca yanınızda kalması için bir şekilde elinizden geleni yapacaksınız. Bu ara önemli sizin için, biraz hassas görünüyorsunuz. Evet sevgili balık burçları, şöyle tabağımıza da bakalım arkadaşlar.
Şimdi evet. Şimdi balık burçları olarak böyle bir taşınma konusu var mı arkadaşlar gündeminizde? Eğer bir taşınma konusu varsa bu taşınma gerçekleşir diyor. Ama çok da böyle güzel olacak. Yani bu ev değişikliği, yer değişikliği uzun süredir beklediğiniz bir şey gibi görünüyor. Güzel olacak arkadaşlar. İstediğinizden, hayal ettiğinizden de iyi. Ama böyle ayrılmak istemediğiniz birileri mi var? Komşunuz belki bir komşunuz olabilir. Hani ama görüşecekseniz çok uzak bir mesafe bile olsa, yakın da olsa, uzak da olsa görüşme ve iletişimleriniz devam edecek. Bu arada arkadaşlar böyle birilerine yardım ediyorsunuz, destek oluyorsunuz. Özellikle çok güzel bir dönemdesiniz aslında bakın. Bir yerde de güzel bir dönemdesiniz şöyle. Birilerine destek olmak, yardımcı olmak da istiyorsunuz. Bu sizin enerjinizi çok değiştiriyor biliyor musunuz? Yani bu her şey olabilir arkadaşlar. Yardıma ihtiyacı olan belki bir insana yardım etmek, belki hayvanlara yardım etmek. Yani onları yani bir şekilde bakın ihtiyacı olan kişinin yanında olmak. Bu maddi olur, manevi olur, hiç fark etmez. İnanılmaz enerjinizi yükseltiyor ve güzelleştiriyor. Ve bir özellikle el emeği bir şeyler yapıyorsanız, el emeği ya da yeteneğinizde bir iş falan yapıyorsanız bu konuda da çok başarılı olacaksınız. Işıldayacaksınız adeta balıklar. Yetenekleriniz öne çıkacak, kendinizi geliştireceksiniz. Daha çok böyle bilinecek yaptıklarınız, daha çok duyulacak diyor. Evet, şöyle tabağımızı da yorumladık sevgili balık burçları. Sırada tarot kartlarımız var. Tarot kartlarımızı da yorumlayalım. Aşk hayatınıza ve iş hayatınıza ayrı ayrı bakmak istiyorum. Öncelikle aşk hayatınıza bakacağım arkadaşlar. Şimdi aklınızdaki kişiye odaklanın. Ayrılmış olabilirsiniz, beraber olabilirsiniz veya mesafe olabilir. Şu an herhangi bir durum olmayabilir. Bu kişi aklınızda olabilir. Bakalım. Evet, kartlarıma sorular da sorun lütfen. Sorularınızı cevaplayacaktır. Şimdi şöyle bakalım aklınızdaki kişi ve sizin için. Arkadaşlar bir aranızda kıskançlık konusu var. Siz mi kıskanıyorsunuz, o mu kıskanıyor? Bir şey var. Bir kıskançlık konusu büyüyor gibi görünüyor. Bunu bir noktada artık durdurmanız lazım. Yani siz ya da o. Bu kıskançlık konusu uzayıp gidiyor. Ama karşı taraf bakın sizin özellikle Görüşme dediğiniz bir insanla görüşüyor olabilir. Yani bunu belki birkaç kez daha konuşmak isteyeceksiniz. Eğer aynı şey devam ederse bazı balık burçları için söylüyorum. Artık böyle geri adım atmak isteyeceksiniz. Ve yani şöyle inatlaşmaması lazım sizin aklınızdaki kişinin sizinle inatlaşmaması lazım. Çünkü bir anda geri adım atabilir, bir anda gidebilirsiniz yani onun hayatından. O derece netleşebilir bazı şeyler. Bir de ortak noktada buluşamadığınız bir konu varsa, partneriniz varsa ve onunla özellikle ortak noktada buluşamadığınız bir konu varsa bu konu çözülecek. Bu partneri olan balıklar için geçerli. Ortak noktada buluşacaksınız ve bir karar alacaksınız. Birlikte alacağınız bir karar var. Bu arada evet arkadaşlar kıskançlık enerjisi bakın açıldıkça açılıyor kartlarda. Bu ara dikkat. Yani kıskandırmamaya çalışın eğer bilerek bir şeyler oluyorsa. Yani hani şöyle söyleyeyim. Bir sadakatsizlik yok ortada ama iki taraf da birbirini kıskanıyor. Belki arkadaşlarından, belki yakın çevrede işte görüştüğü, konuştuğu birilerinden. Bu konunun çözülmesi lazım. Çözülmezse eğer sizin bir artık şey var böyle sizde bir sabrın sonu gibi bir şey var. Artık geri çekilme var. Gitmek isteyebilirsiniz. Ama şunu da söyleyeyim, partneriniz gitmenizi istemeyecektir. Ayrılık istemeyecektir. Bunu da özellikle söylemek istiyorum. Evet. Şimdi iş hayatınızla ilgili bakmak istiyorum sevgili balık burçları. İş hayatınızla ilgili bir bakalım neler söyleyecek bize kartlarımız. Şimdi iş hayatınızda mevcut durumlarla ilgili bir kabullenme durumu var. Yani diyorsunuz ki iyisiyle kötüsüyle işte olan durumları ben şu anda kabul ediyorum. Hani böyle gidiyor yani bir şekilde diyorsunuz bir şeyler. Ama bir taraftan da çok beklemediğimiz bir anda bazen şey olur ya, hiç beklemediğimiz bir anda bir fırsat geçer elimize. Yani bir fırsat yakalarız. Aynen öyle. Siz tam böyle kabullenmişsiniz. İşte işle ilgili konuları demişsiniz ki ya demek ki böyle olacak. Bir bakıyorsunuz bir fırsat karşınızda. Çok şaşırabilirsiniz arkadaşlar. Böyle o kabulleniş duygusundan bir anda bir şeyler mi değişecek duygusuna geçiş var. Yani orası da çok kolay olmayabilir. Ama bazılarınız işle ilgili özellikle önüne çıkan fırsatları değerlendirecek. İş arayanlar varsa, kendi işiyle ilgili uğraşan kişiler varsa bakın kutlama var, sevinç var, çok güzel. Demek ki güzel gelişmeler var. Birli zamanlar, bir hafta, bir ay. Sanki bir ay gibi hissettim.
İşle ilgili aniden gelecek güzel haber ve gelişmeler var. Bir de R harfi arkadaşlar, Z harfi isminde, soy isminde olan bir kişiyle ilgili de böyle iş konusunda bir destek alabilirsiniz. Ve bu çok hayrınıza bir durum gibi görünüyor sevgili balık burçları. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.